Merhaba sevgili basketbol severler. N B A Bubble'daki maçlardan şimdi her takımın e, birer tane hücumunu inceleyeceğiz. Lakers'la hemen başlıyorum. Hemen burada Stagger'la başlayıp hemen Anthony Davis'in screen'i ile ikili oynuyorlar. LeBron burada indiremiyor ama tersten McGee hemen çıkıp bitirebiliyor. Yine Stagger, yine Anthony Davis'e indirmeye çalışıyorlar sonunda. Burada faulle durduruluyor. Burada yine LeBron'la oynuyorlar ve bu sefer pas hemen Anthony Davis bitirebiliyor. Spurs'un hücumuna geçelim. Burada DeRozan hemen sıralı screen'lerine yine çıktı. Burada kendi de çembere gidebilir. Burada hemen uzunla da oynayabilir ama ikisini de tercih etmiyor. Devam ediyor. Tekrar forvete indiriyor. Burada tekrar bir çembere oynayacak alan bırakıyorlar. Ve buradan çembere oynamaya çalışıyor. Celtics'in hemen basit bir hücumunu inceleyelim. Hayward bakın hemen aşağıda başlıyor. Tepede hemen uzun screen'den faydalanıp hemen hemen bir şutu bulmaya çalışıyor. Basit bir hücum. Raptors'a geçelim. Burası Siakam'ı hemen e, ters tarafta, yani posta yalnız bırakmaya çalışıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Şimdi uzun tepede VanVleet burada kısa ne yapıyor? Forvet'e screen'e gidiyor çapraz. Burada hemen terse doğru çıkıyor Siakam ve burada topu aldıktan sonra sahanın o tarafında boş ve hücum ediyor. Pelicans hemen forvette e, hemen topu buluşturup Zion'un screen'inden faydalanarak hemen ikili oynamaya çalışıyorlar sahanın tek tarafında. Burada hemen etkili bir şekilde bitiriyor Zion. Bir taraf daha yapalım. Yine aynısı. Yine screen geldi. Yine ikili. Çemberi hemen etkili bir şekilde bitiriyorlar. Kings'in hücumu da güzel. Şöyle. Şimdi burada hemen guard aşağı inip tekrardan tepe çıkıp topu aldı. Burada pası veren terse doğru boşaltırken ne oldu? Bogdanovic buradan bakın sıralı screen'den çıkıyor yine üç sayıya doğru köşede boş bir şutu buluyor. Bu güzel bir set. Geçelim Pacers. Pacers'ınki de yine basit bir hücum. Şöyle yani uzunundan hemen handoff'la faydalanıp screen Oladipo'ya şutla bırakıyorlar. Yine benzerini yapıyorlar. Sonra T J Warren yine uzun screen'den faydalandı. Yine aynı bölgeden hemen bir şutu buluyor.
Bucks'ın bir hücumunu hemen inceleyelim. Şöyle burada Middleton'ın etkisini göstermek için bunu koydum. Tüm oyuncular açıldı, diğerleri tepede hemen garda screen'e geldikten sonra switch olduğunu gördüğü anda topu alıyor. Kendisinden kısayı gördü. Burada çembere gitmesi için de alan bırakıyorlar ama burada kısayı tabii gördüğü için kendisinden hemen şutla hemen bitirebiliyor. Etkili. Kendi takım için etkili bir hücum. Heat'in bir hücumunu hemen inceleyelim. Şöyle burada hemen handoff'lar, screen'ler burada etkili. Burada şu önemli. Burada bakın screen'den çıkacakmış gibi geldi. Fakat hemen ne yaptı? İçeri kat ederek çok etkili bir şekilde hemen bitirebildiler. Clippers'ın bir hücumu. Şöyle. Şimdi burada Kawhi'yi hemen tepeye çıkarmaya çalışıyorlar tabi. Top forvete gitti. Hemen burada birinci screen, ikinci screen'den faydalandı. Uzun hemen ikili oynuyor ve hemen rahat bir şekilde bitirebiliyorlar. Bu da etkili bir hücum. Dallas'ın hemen bir hücumunu inceleyelim. Burada sıra screen'den Tim Hardaway çıkıyor. Burada topu alabilir. Alamadığı zaman da ne oluyor? Uzun Boban ne yapıyor? Tekrar Porzingis hemen screen'e gidiyor. Burada Porzingis şut atabilir. Yani burada ikili de tekrar bir şutu bulabilir. İçeri pas verebilir. Gerçi hiçbirini yapmıyor. Devam ediyor. Fake'le bir atışla devam ediyor. İsabetsiz ama hücum olarak güzel bir hücum. Trailblazers'ınki de çok basit ve saçma bir şekilde etkili. Ee, burada McCollum hemen çıktı tepeye. Pası verdi uzuna. Şöyle burada şimdi Damian Lillard hemen screen'e gider gibi yapıyor. Damian Lillard da içeri koştuğu zaman bütün dikkati çekti. Bakın herkes o tarafa gidince McCollum bomboş şutu buluyor. Çok basit ama etkili bir hücum. Hemen Suns'ı inceleyelim. Bu da e, şu biraz ilerlesin, ondan sonrası etkili. İşte topu aldı. Burada hemen screen'ine geldi. İkili oynuyorlar. Burada ne oldu? Yardıma geldiği için buradaki oyuncu ters tarafta bomboş bir şutu bulabiliyorlar. Normal dümdüz aslında ikili bir oyun. Yardım geldiği için dışarıya verebildiler. Şöyle Nuggets'ı hemen inceleyelim. Burada hemen ne oldu? Yine Jokic tepede topla beraber. Aşağıda hemen screen geldi. Burada içeri bir pozisyon olabilir. Olmadı. Hemen handoff. Burada hemen belki bir şut bulunabilir. Olmadı. Jokic içeri devriliyor. Ona da verebilir. Olmadı. Burada ama şuna dikkat ediyor guard. Buradaki adam hemen yardıma gelmiş. Kendi adamıyla arasında çok mesafe var. Etkili bir şekilde hemen pasla daha efektif bir sayıya ulaşıyorlar. Rockets'ın da hemen çok basit. Corner'daki adama hemen bir screen geliyor. Bakın bomboş. Zaten Houston'ın sistemi bu şekilde genelde. Hemen şutu buluyorlar. Nets'inkini inceleyelim.
Şöyle yine aşağıdan tepeye gelip screen'den faydalandı. Topu aldı. Burada yani birebir oynaması için dünya kadar alan var. Yardımlar gelince tabii hemen ne yaptı? Corner'a çıkardı. Burada da tekrar bir güzel bir fake atıp bakın hem bu adamı hem bu adamı etkisiz hale getirdi. Yani burada bitiremiyor. Yani güzel bir set. Basit. Magic'inki de Lakers'a benzeyen bir set. Hemen sıralı bir screen var burada handoff'la biten. Hemen tekrardan Fournier hemen aşağı üçe üçe indiriyor. Kaçırıyor ama etkili bir hücum. Thunder'ı, Thunder'ın herhalde en beğendiğim bu setler, hücumlar içerisindeki en beğendiğim bu. Uzun tepede. Burada hemen forvet bir cut etti. Paul hemen dışarı çıktı. Pası aldı. Burada aşağıda cut eden ne yaptı? Screen'i koydu. Birinci screen. Steven Adams yine screen koyuyor burada. Tekrar forvete boş bir şutu buluyorlar. Güzel bir hücum yani. Buradaki en iyisi bence bu. Wizards'ın hemen bir hücumunu inceleyelim. Şöyle şuradan itibaren evet söylersek daha iyi. Şimdi pası corner'a veriyor. Burada hemen ne yaptı? Screen geldi uzundan hemen çembere doğru kat etti. Yani altyapılar için bence çok etkili bir hücum olabilir. Çok basit. Tabi burada inanılmaz bir şekilde kesiyorlar ama normalde etkili bir hücum yani sayı şansı çıkabilir. Burada da Morant için tabi onun avantajından faydalandıkları bir set. Hemen ters forvete gitti. Burada hemen screen geldi. Tekrar screen'den faydalanıyor. Hızlı bir şekilde çok hareket ediyor zaten. Hemen çembere bitirebiliyor. Sixers'ın hemen bir hücumunu inceleyelim. Burada yine aşağıda bir screen. Burada çıkan adama vermedi. Hücum devam etti. Burada tekrar bir screen oldu. Burada tekrar ne yaptı? Bakın forvete geri geldi. Şimdi buradaki ne oldu? Bütün şimdi buradaki oyuncu buraya yardıma gitti. Buraya gidince bir numarada ne yaptı? Biraz ortaladı. Fakat bu sefer forvetten gelen adam boş kaldı. Çemberi efektif hemen bitirebiliyorlar. Yine geçelim. Burada bu da güzel bir set. Yani bu da beğendiklerim arasında. Burada hemen bakın Donovan Mitchell içeri doğru kat ettiği anda bütün hemen dikkat ona doğru gidiyor. Top forvete gitti. Donovan Mitchell aslında amacı ne? Dönüp hemen tekrar uzuna screen koymak. Burada Gobert tepeden rahat bir şekilde gelip bitirebiliyor. Bu da bayağı güzel. Evet, yani şimdi genel olarak bütün takımların e, Bubble'da olan bütün takımların birer tane hücumunu incelemeye çalıştım. Hızlı hızlı geçtik biraz. E, bütün setler belki çok efektif değil ama e, çeşitli yaş gruplarında kullanılabilir setler ve güzel setler. Devamında da playoff'lardaki setleri incelemeye devam edeceğim. Şimdi bu videoda böyle olmuş oldu.